Anne Bak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane oyuncak paylaşmak istedim. İsmi Yumurta Oyuncak. Yumurta Oyuncak bizim çok fazla vakit geçirdiğimiz bir oyuncak olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. iki yaşından sonra özellikle hala da bu oyuncaklarla çok fazla vakit geçiriyoruz, oynuyoruz. Bizdeki altı tane olanı, bir de bunun on ikili olanı var. Böyle içinde renkler ve geometrik şekiller var. Renkleri öğrene-, öğrenebilir çocuğunuz bunlarla. Aynı zamanda geometrik şekilleri öğrenebilir. Ve böyle şöyle göstereyim. Dil gelişimi anlamında da çok faydası var. Ayır, birleştir. Ayır, birleştir. Böyle sık sık tekrar ederek ayır, birleştir kelimelerini öğretebilirsiniz. Aynı zamanda renkleri de çalışabilirsiniz. Sarı, pembe, mor diye böyle ayırdıktan sonra bak mor, bak sarı diye böyle renklere çalışabilirsiniz. Aynı zamanda bu oyuncakla şekilleri de çalışabilirsiniz. Sarı üçgen diye böyle tekrarlarla çocuğunuza geometrik şekilleri de bu oyuncak sayesinde öğretebilirsiniz. Ee, bu yumurta oyuncaklar aynı zamanda çocuklarınızın, e, el göz koordinasyonu için, el kasları için, ince motor becerileri için çok faydalı. Böyle kavruyor çünkü. Ayırıyor. Böylece el kaslarını kullanmış ve geliştirmiş oluyor. Aynı zamanda el göz koordinasyonunu da geliştirmiş oluyor bu oyuncak sayesinde. Biz bu oyuncakla oynamayı dediğim gibi hala daha çok seviyoruz. Ancak ben böyle oyuncaklarla sadece böyle ayır, birleştir şeklinde oynamayı sevmiyorum. Aynı zamanda böyle kızımın eline veriyorum oyuncakları. Bakalım, bırakıyorum yani böyle al diyorum bunları. Bakıyorum o, e, kendisi yaratıcı olarak, e, hangi fikri geliştirebilir? Acaba, e, ne yapar bunlarla merak ediyorum. Böyle önüne koyuyorum bazen. Yani daha küçükken yapıyordum bunu, daha doğrusu iki yaşındayken özellikle. O kendisi bunlarla böyle farklı farklı şekiller yapıyordu. Şöyle dizip dizip. Aynı zamanda böyle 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 hareket ettiriyordu bunları. Bakın farklı farklı oyunlar oynuyordu bunlarla. Yine böyle kepçeyi alıyor, yumurtaları kepçeye dolduruyor ve böyle gidip boşaltıyor. Kendi kendine böyle oyunlar da üretebiliyordu.
Bu ara özellikle bu oyuncakla şu şekilde oynuyoruz. Şöyle iki tane yumurtayı elimde tutuyorum. Şöyle bir tanesini gösteriyorum. Sence bu ne renk? Pembe mi? Mavi mi? Yeşil mi? Sarı mı? Sence bu ne renk? Mesela atıyorum kızım diyor ki pembe diyor bence diyor. Pembe diyor. Açıyorum. Bakalım ne renkmiş. Hop. Yeşil çıktı. Yandın. Ben kazandım. Diyorum böyle. Diyelim ki e, bunu tutuyorum. Sence bu ne renk? O diyor ki pembe. Açıyorum. Evet, pembeymiş. Kazandın. Aferin sana diyorum böyle. Heyecan katarak, dikkatini çekerek, merak unsurunu yine kullanarak bu şekilde yumurtalarla oyun oynamış oluyoruz. Bazen de mesela hadi gel biraz yumurta pişirelim diyorum. Böyle ocağa koyuyoruz. Oyuncak bir ocak. Şimdi yumurtalarımız pişiriyor. Birazdan yiyeceğiz. Pişti mi? Bakayım. Üf, biraz sıcakmış ama olsun, ben bunu yiyebilirim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Çok lezzetliymiş. Hadi sen de ye diyebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi oyuncaklarla farklı şekillerde oyunlar oynayabilirsiniz. Böylece onun dikkatinin sizde olmasını sağlarsınız. Dikkatini daha fazla bir şeye e, yoğunlaştırmasını sağlarsınız. Dikkat dağınıklığına engel olmuş olursunuz. Dil gelişimine katkı sağlamış olursunuz. Birlikte eğlenceli vakit geçirmiş olursunuz. Bakın kaç tane e, şey yapmış oluyoruz bir arada bazı oyuncaklarla. Bu da oyuncaklardan bir tanesi. Kısa bir video paylaşmak istedim bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşündüyseniz lütfen e, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu oyuncağın e, görselini paylaşırım burada da. E, bu görselden herhangi bir internet sitesine yazdığınız zaman bulabilirsiniz. E, ben de internetten Trendyol'dan almıştım. Yumurta Oyuncak ismi. Dediğim gibi tekrar edeyim. Yumurta Oyuncak ismi. Oradan ulaşabilirsiniz, temin edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.